Söyleyin biriniz.
İsmail Aslan, Şenil Aslan ve Aslan ailesine
Yıldız dağı, yıldız dağı, hem kar yağar hem de dolu. Kurban olayım Allah'ım, göster bana doğru yolu. Kurban olayım Allah'ım, göster bana doğru yolu. Düşümde gördüm düşümde, karalı yazma başında. Kadanız alayım dostlar, bir bebeğim yok peşimde. Kadanız alayım dostlar, bir bebeğim yok peşimde.
Bir kar yağar burun burun, duyun komşularım duyun. Eğer bebeksiz ölürse boynuma bir bebek koyun. Eğer bebeksiz ölürse yanıma bir bebek koyun. El oğlunun sözü bütün, tepemden çıkıyor tütün. Kurban olayım komşular, bebek alın bana satın. Kurban olayım komşular, bebek alın bana satın. Eşim bana kuma getir, getir de odama yatır.
Eğer bebeğim olursa beni de beşikçi götür. Eğer bana inanmazsa sultanı da şahit getir.
Ağzına sağlık.
Ali Sultan dayımın da kalemine sağlık.
Selam olsun daima.
Ellerinden öpüyoruz.
Ellerinden öpüyoruz. Evet, ben de şimdi okuyacağım bu uzun havayı Alanya'dan Yusuf Demir ailesine, Demir ailesine gönderiyorum. Bir de bizi izliyormuş Gamber Oral. Memleketten gelmiş, İstanbul'daymış. Kardeşinin yanında Yusuf Tosun ona bir türkü, bu türküyü ona da armağan etmiş olayım. Ela gözlüm darıldı mı küstü mü diyeyim. Çoktan beri bir selam yok, haber yok. Ela gözlüm darıldı mı küstü mü, küstü mü, küstü mü? Hasretine dayanamam sabrım yok. Ela gözlüm darıldı mı küstü mü, küstü mü, küstü mü? Hasretine dayanamam sabrım yok. Ela gözlüm darıldı mı küstü mü, küstü mü, küstü mü?
Hasretin elinden deliye döndüm, ayrılık badesini içtim de kandım, yar kandım, dost kandım. Yollarına baka baka usandım, mahitaplım darıldı mı küstüm, küstüm, küstüm. Yollarına baka baka usandım, ela gözlüm darıldı mı küstüm, küstüm, küstüm. Gönül bağım açık dedim girmedi, girip de yar gonca güller dermedi, dermedi, dermedi. Bu çınarın aramadı sormadı, ela gözlüm darıldı mı küstüm, küstüm, küstüm. Bu çınarın arayıp da sormadın, ela gözlüm darıldı mı küstüm, küstüm, küstüm. Ela gözlüm darıldı mı küstüm, küstüm.
Eyvallah.
Ağzına sağlık.
Millet küsmesin.
Ya küsmesinler.
Biraz okuyayım.
Hele gözüm darılsa da küsse de millet küsmesin.
Baya
Ya.
çok var çünkü. İyi akşamlar Üç Çınarlar. Ben İmdat Bedel Köyü'nden Ömer Elmacı'ya ve Kayseri'de bulunan Emir Demir'e bir türkü istiyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Eyvallah.
Bedel köyünden Ömer'e İmdat, bizim İmdat göndermiştir.
Aha. Direkli de.
Direkli'den.
Evet, evet.
Direkli'den Bedel'e selam.
Evet, selam olsun.
Bu arada Fikri Yıldız'a da selam olsun Çubuk köyünde.
Selam olsun.
Ben İzmir'den Yunus Demirkıran, sizden çıkmış tam başına türküsünü oğlum, gelinim, kızıma, eşime istiyorum. Yayınınızda başarılar diliyorum. Çınarlar. Eyvallah Yunus.
O bizim Yunus, bizim Yunus değil mi bu?
Eyvallah Yunus.
He.
Evet.
Bibimin oğlu.
Ben İzmir'den Turan Karamuk. Sevgili Çınarlar, sıradaki türküyü Karkın köyüne tüm izleyenlere gelsin. İyi yayınlar.
Selam olsun Turan.
Ben Berkay Bulut. Sıradaki türkü Adem Tapan ve Suna Tapan'a gelsin. Eyvallah.
Eyvallah.
Ben Kayseri'den Erol Kaya. Başarılarınız devamını dilerim. Sizden Manisa'da Şanlıurfa'da çalışan çocuklarıma selam olsun. Sizden ah yavrum Yıldızeli'yi ailem için istiyorum. Oo, iyi. İzmir'den şair Turan Karakaya, sizden değerli insanlara ve Sivas Yıldızeli Karkın Köyü'ne kucak dolusu sevgilerimi sunarım.
Eyvallah, selam olsun.
Beşiktaş yazmış.
Eyvallah.
Ben Sivas İmranlı Alacahacı Köyü'nden Cem Yeşilyurt. Sıradaki türküyü sevdiklerime armağan ediyorum. Ben Güzelce Köyü'nden Kol Bıyık. Ali Çınar'dan Annem türküsünü istiyorum. Killikli Hasan Gülser Kut ailesine armağan ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Eyvallah, eyvallah kardeş, onu söyleyeceğim. İyi akşamlar Üç Çınarlar, sizden sen Sivas seyret yar ben de seni bütün Mucoğlu ailesine istiyorum. Ben Ortaklar Köyü'nden Eda Eren. Ali Çınar'dan Geç Kaldın türküsünü eşim Sırma, oğullarım Barış, Emrah, Eren, Cemre, gelinlerim Tansel ve Ayten ve torunum Toprak için istiyorum. Mersin'den Yusuf Yıldız. İyi akşamlar Ardahan'dan Murat Engin. Nurşen'den bir türkü çalarsanız sevinirim. Tüm kalbi kırıklara gelsin. Eyvallah kardeş.
Eyvallah.
Divriği Sincan Köyü'nden Erdoğan Uğur. Abidin Çınar'dan Camuz türküsünü istiyorum. Ailece herkese selamlar. Eyvallah kardeş.
Eyvallah, eyvallah.
Ben Gümüşhane Şiran Bahçeli Köyü'nden Ozan Tosun. Sıradaki türküyü biricik kızım ve oğlum Ercan için söylemenizi arz ediyorum. Ben Kayseri Pınarbaşı Solaklar Köyü'nden Cemal Yıldız. Bütün ailem ve Sivas'taki kızım için şu Sivas'ta var mı ola türküsünü istiyorum. Selamlar demiş. Eyvallah kardeş.
Eyvallah.
İyi akşamlar Ali Usta, dostum dostum türküsünü söyler misiniz? Bu türküyü İstanbul'daki abimlere ve biricik eşim Kezban ve bütün aileme gelsin selamlar demiş. İyi akşamlar.
Ali Usta'ya da selam.
Ben Tokat'tan Başören köyünden Ethem Sansar. Ali abi geçen hafta bir türkü istemiştim senden. Söylemedin, ne olur Ali abi söylersen çok sevinirim. Bu programı da bari söyle. Neydi?
O Ahmet çok bize şey yapıyor. Selam, her haftada.
Bu türküyü ailem için ve de çok sevdiğim amcama ve ailesine istiyorum. Saygılar. Hangi türküyü unuttum?
Bana yazmıştı aslında ya.
Barış, merhaba Çınar kardeşler.
Ahmet selam olsun ya.
Ben Senem Elazığ'dan sıradaki türküyü annem ve babama istiyorum. İyi akşamlar. Kıymetli hemşehrilerim, başarılarınızın devamını dilerim. Sivas Kangallı Hüseyin Karadağ. Sevgili Çınar kardeşler, ben sizlere Hacı Bektaş Kültür Binası'nda hatıra olarak bir kitap vermiştim.
He.
Ya.
Aylar oldu, maalesef bir satır dahi okumadınız.
<laughs> O Hüseyin abi bizim Kangallı, o Hacı Bektaş'ta hakikaten
Evet, evet.
O kitap kimdeyse haftaya okuyalım içinden.
o bana hepimize de verdiydi galiba ama.
Hatta beni
Ben bakayım eğer ona.
He.
çağırmanızı bekliyorum. Canınız sağ olsun. Selamlar. Gözlerinden öpüyorum. Eyvallah, sağ ol.
Selam olsun, selam olsun.
Kim o?
Evet.
Hüseyin abi.
Alanya Fakırcalı köyünden İsmail Türkkaya sıradaki türküyü Türkkaya ailesine, eşim Fatma, Sapatdere köyündeki Bilal babama, yetim İlayda kızım Ecrin abisi Alparslan'a, asker arkadaşıma gelsin, tüm sevdiklerime gelsin. İyi akşamlar Çınar abiler. Ben İstanbul'dan Mert Ali. Sıradaki türküyü Malatya Hekimhan Haydaroğlu Mahallesi Muhtarı Gazi'ye armağan ediyorum. Selamlar, ben Ali Çınar'dan, ben özledim, başım belasını rica ediyorum, Ömer'e gitsin demiş Meral. Değerli hemşerim Mehmet Bey ve saz arkadaşlarına, abinin senden bana diyor. <laughs> Saz arkadaşlarına başarılar diliyorum.
Selam olsun.
Bir Çengelköy'den Yalçın Yıldırım, Mehmet Kırman Baba Dursun ve ismini sayamadığım diğer arkadaşlar ile birlikte sizleri zevkle dinlemekteyiz. Bizim için Mehmet Çınar varsa Mühür Gözlüm türküsünü rica ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah, selam.
Var da Yalçın Bey burada nasıl söyleyeyim? Şey, biraz dik ya onun için.
Adana
Yok.
Ama söylemeye çalışırım, söylerim onu.
Yeşiloba'dan Zülfikar Yayla Yalancı türküsünü çalarsanız sevinirim. İyi yayınlar.
Senin yalancıdan ya oluyor.
Evet. Ali Yalancı türküsünü çalarsanız demiş. Bitişik yazmış. Üç Çınarlar, ben Pazarcık'ta Nevsin Dağlı Mahallesi'nde Ali Uyanık Prim Ali'dir türküsünü istiyorum. Bütün pazarcık halkına gelsin.
Eyvallah.
Ben Vahit Tapan Dikmencik köyünden sıradaki türküyü Adem Tapan, Suna Tapan, Mehmet Bulut, Songül Bulut, Zühal Hülya, Mustafa Kartal'a gelsin. Bulut ailesine gelsin. İyi yayınlar. Of, çok olmuş.
İyi alıştın ama. İyi.
İyi akşamlar. Çok zor. İyi akşamlar Çınar kardeşler. Ben Alanya Sapadere köyünden İsa Gürkan, eşim Naciye, annem Rabia, babam Bilal ve bütün Gürkan ailesine Ali Çınar'dan Boncuk Boncuk türküsünü rica ediyorum. Tüm Sapadere köyüne gelsin.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Selam olsun Sapadere'ye, Yusuf Demir'e.
Şair Turan Karakaya, ikimizin dünyasında ayrıdır. Sevenler kalbimizde bir bağıdır. Ömrümün sonu ben, sonum benim sonumdur. Bizi anca ve ancak ölüm ayırır demiş.
Eyvallah, güzel.
Burada kalayım biraz kardeş.
Burada kal.
Gözüm yoruldu.
<laughs> Ben de şu notları okuyayım biraz da elim.
Ben geç kaldığını söyleyeyim.
He.
İstek var çünkü çok.
Tamam. Fazlı Baba ile konuştuk bu hafta.
Eyvallah.
Sizlere çok selam var.
Fazlı Baba'ya selamlar olsun buradan
Aleykümselam.
Fazlı İyigöz'e öpüyoruz.
Sivas'a.
Çok selam var. Bizler sizleri çok seviyorum diyor. Selam olsun bütün Türklerin.
Aydos'tan da bir mesaj vardı galiba, Mustafa'dan mıydı?
Mustafa Diktaş kardeşim
Ya.
Pendik ve Sultan Derneği Başkan Yardımcısı sanırım.
Evet.
Bütün o yönetime selam olsun. Sivas'tan Zeliha Bakanoğlu'na, Çevrel'den Yüzbaşı ve bütün Çevreli'ye, Nefse teyzeye, Selahattin Armağan'a, bütün Çevreli'ye de selam olsun. Zekeriya Camcı'ya, Osman Kurt bir mesaj geldi bana, ondan okuyorum. Osman Kurt da Sarıyalı sanırım, yanılmıyorsam. İstanbul Sanayi Mahallesi'nden İsmail Kamil. Muhlis Akarsu'dan dedi bir türkü rica ediyorum dedi. Eğer şey olursa söyleriz. Bir de İsmail'i söyledik zaten. Gebze'den Çayırova'dan Şengül Hanım'a gelsin. Akdağ Madeni Yazılı Taş Köyü'nden Hacı Ali ve Meryem Şenol ve Ayşe Erdinç. Derelere söğüttük bir sıra türküsünü istemişlerdi. Buyur abi.
Onun Derelere Söğüt Gittim türküsünü Sarıgazi'de Şenay bir kızımız var. Onun ailesine de gelsin. Bir şey aramış, şeye söylemişti.
Senay Baysal sanırım, evet.
He he.
Selam olsun ailesine.
Selam olsun.
Neyse bir selam da ben göndereyim.
Yazmış.
Buyur.
Alanya Beyreli köyünde Ömer Seçkin var. Ömer kardeşimiz.
Evet.
Onbaşı. O biraz rahatsızmış. Buradan geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyor.
Geçmiş olsun.
Acil şifalar diliyorum kardeşim.
Eyvallah.
Geç kaldım okuyayım ben. İstek vardı.
Geç kaldık, derde çare geç kaldık.
Eyvallah.
Ali
Eyvallah abi.
Geçen hafta da borcum vardı zaten.
bu deliydi, bir Ali'ye döndü.
Deli de diyorum da. <laughs> Herkes Ali dedi. Ben de artık onlar gibi deyim dedim.
Ya aslında onlar senin gibi demesi lazım.
Olsun, onlar hep Ali dedi çünkü.
Ya.
Ya şimdi neden demişlerdir biliyor musun?
Eyvallah.
Deli dersek hakaret olur diye <laughs> demişlerdir. Ayıp olur, saygısızlık olur demişlerdir. Hocamıza demişlerdir yani.
Evet, ben de onlara uydum zaten.
Evet.
Reklamlar.
Değil mi?
Tabii.